Evet arkadaşlar, çarşı pazar biraz karıştı. Biraz batarya tamir olacak, bataryamız çok fazlalaştı. Şöyle sırayla gösterelim. Burada iki tane ECA bataryamız var. Bir lavabo, bir banyo bataryası. Bunu yapacağız. Bu bir. Şurada buraya fotosel bataryamız var. Bir tane yine buraya fotosel bataryamız var. Yine bir tane piyasa marka malı bir mutfak bataryamız var. Tamir olacak. Yine aynı şekilde arkadaşlar 2-3 tane bataryamız var. Tamir olacak. Şimdi her şeyden önce Grohe'nin fotosel bataryaları var. Biz bunları daha önceden, daha doğrusu dün bir baktım yüzeysel olarak arızalarını diye biraz parçaladım, baktım. Şimdi 4 tane bataryamız var. Biz bu bataryalar, daha doğrusu bunun takılı olduğu yerde çok fazla batarya var. Ve biz bunların bir kısmını tamir etmiştik. Bir kısmını eski bataryaydı. Şimdi fotosel gözlerini değişmiştik. Şimdi onlardan birkaç tanesini göstermek istiyorum. Şimdi bakın. Şu arıza olarak geldi. Bu eski bir, yani bizim tamir etmediğimiz bir batarya. Nereden anladık? Fotosel gözün eski olmasından anladık. Bu değişim yapılmamış daha önce. Hemen bir tane daha var. Bunu açalım. Bunda da bakın yine aynı şekilde eski batarya. Şeyi değişmiş fotosel gözü. Ya büyük ihtimalle ya temassızlık var ya da fotosel gözler gidik ya da adaptörler bozuk. Bunlara bakacağız. Şöyle alalım. Şimdi bunlar da yine aynı yerden geldi. Bakın daha önceden bunların tamiri yapılmış. Fotosel gözler yeni. Seri kodları bizde var zaten. Seri kodları burada. Bunları kontrol edeceğiz şimdi niye çalışmadığını. Şunu şöyle bir koyalım. Şimdi şunda bariz bir hata var. Aslında hata derken bu bizim yapmış olduğumuz bir yanlışlık herhalde. Çünkü şurada bakın kablolar kopmuş. Herhalde yerine oturturken kestirdik bunu. Ve çalışmıyor. Arızalı diye not tutmuşlar. Geri getirdiler. Şimdi bundan başlayacağız arkadaşlar tamire. Kablolarını ekleyeceğiz ve yeniden montajını yapacağız. Bunun için fotosel gözü buraya yapıştırmıştık. Bunu geri sökeceğiz arkadaşlar. Çünkü sökmeden derinde işlem yapma şansım yok. Daha sonra beraber kontrolünü gerçekleştireceğiz.
İlk olarak fotosel gözü ayıracağız arkadaşlar. Onun için şöyle bir ince klemens tornavidasıyla, zaten normal silikonla yapıştırmıştım. Öyle çok da evet güçlü değil. Su geçemeyecek boyutta bir şey. Şimdi bunun temizliğini yapacağız. O da şu şekilde arkadaşlar. Silikonu tutacağız ve alacağız. Bu bizim kendi sıfır fotoselimiz, yeni taktığımız. Arkadaşlar fotosel gözlerin temizliğini yaparken bunu da bilgi olarak vereyim. Yani bir yerde şahit oldum. Adam bataryanın üstüne pasta, <laughs> araba pastasıyla pasta yapmış. Daha sonradan şu gözü çizmiş arkadaşlar pasta yaparken. Çizdiği için de keyfi çalışıyordu musluk. Farklı bir marka. Markasını da söyleyeyim. Geberit marka. Böyle şeyler de yapmıyoruz. O göz zarar görmeyecek. Zarar görürse düzgün çalışmayacak. Bilginiz olsun. Evet, temizliğimizi yaptık. Bir dahaki yapışmaya hazır. Şimdi bunun eklentisini yapacağız arkadaşlar. Daha önceden bunlarla ilgili bir video yapmıştım.
Bu jackları takarken arkadaşlar bakın üstünde çizgiler var. İçinde bakın şurası yarım ay şeklinde. Bunu düzgün oturtmanız lazım. Sıyırtırsanız geçmiş olsun. Evet, enerjimiz geldi. Işık yandı söndü. Şu sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Tık tık sesi solenoid valve'ten geliyor. Şu an bu çalışıyor anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi testini yapacağız. Yerine oturtacağız. Sabitledikten sonra şurada taşan silikonlarımız var. Arkadaşlar bunu daha önceden de söylemiştim. Silikon lekelerinde elbiseden dahi çıkarabiliyor ıslak mendil. Islak mendille yapacağız şöyle temizliğini.
Kurulayalım. Herhangi bir leke izi olmadığına emin olalım. Bataryam şu an %90 hazır. Sadece diğer aparatlarını toplayacağız. Şurada suyun yönlendiricisi var. Bunu takacağız. Taktıktan sonra şu şekilde ufak da bir alyanımız olacak. Onu da yerine sıkıyoruz. O sesi duyduğum için arkadaşlar, solenoid valve'in sesini duyduğum için emin oldum. Test etmeden topladım. Bunu yarım ayında kesmişler bu arada. Hortumu da yok. Şimdi buna geçici olarak bir hortum takalım. Ve su verip deney testini yapalım. Hortumları Şu an bataryamız testi hazır. Şöyle enerjisini veriyoruz pille. Adaptör de kullanabilirsiniz. Sesi duydum. Evet. Gayet başarılı. Bu bataryamız hazırdır. Bunu yarın götüreceğiz. Teslim edeceğiz yerine. Sonra şöyle bir boş kutu bulduk. Şunu şöyle yerine koyuyoruz. Bu test edildi. Bu hazır arkadaşlar. Varan 1.